Ben de maçta başlayayım dedim. Evet arkadaşlar, maçta başladım gördüğünüz gibi. Hemen alayım da. Oo, bayağı kişi var ya. Gel buraya. Ah be. Neyse arkadaşlar. Aa, bak burada bayağı var. Sen alma hepsini. Biraz da bize bırak. Ya arkadaşlar. Ya olmaz ki böyle. Of arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 10 tur yapacağız. Şimdi biz birinci tur yaptık. Tur. Hadi devam edelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı Colt olmuş. Bayağı iyi bu oyun diyecektim. İsterseniz siz de yükleyin Brawl Stars mi? Kaçamazsın ki zaten onu vursam bile ben <laughs> alırdım. Arkadaşlar size bu sesi dinleteceğim şimdi. Tabi gelir mi bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu şeyin sesi. Biri daha yaptı. Tamam. Bir de bunu. Bir de bunu. Evet, bitti. Arkadaşlar bu ikinci tur yazmakla uğraşmayın diye şey yapmadım. Bakalım.
Bir daha koş. Bir daha koş. Bir daha koş.
Ne benim oğlum?
Güneş yapma öyle anneciğim.
Bekleyin şunu da alayım arkadaşlar. Arkadaşlar konuşmayı unuttum. Arkadaşlar 10 tur da olmayabilir. Çünkü yetişmeyecek gibi. Bir 8 tur falan olur. Çünkü daha bu 3. tur. Gel bakalım.
Neden yapacağım anne?
Abi yedi o gitmeden. O kursa gitmeden önce yedi.
Hop, oo, arkadaşlar ya tam uzaktan.
Neden yemedi?
Yedi yedi, kursa gitmeden önce yedi işte.
Arkadaşlar ikinci tur. Aa, arkadaşlar niye bu kadar sevindiğimi biliyor musunuz?
Güneşim.
Gördük günü.
Bugün tatlı güneşim.
Ama o kadar da sevinmeye değmez ya. Arkadaşlar bakın bir bunu alabilirim. İkisini de bir deneyelim arkadaşlar. Şurada hemen. İkisini de çünkü çok almak isterdim. Şimdi bir bakalım. Güzel arkadaşlar. Dönmesine bakalım. Tamam. El Primo'ya bakalım. El Primo zehirliyorsa iyi. Bakalım. Çünkü arkadaşlar ilk başta zehirliyor gibi. Öyleyse hemen alacağım bunu. Ve bir maçta bunu yaparız arkadaşlar. Hadi bakalım. Yok ya. Öyle bir şey yok ama atlama şeyine bakacağım. Arkadaşlar ikisi de şimdi güzel gibi geldi bana. Ne yapsam? Neyse bir çıkalım. Arkadaşlar şimdi ne yapsam bunları? Tamam. Bak bu güzel arkadaşlar. Ama ne yapayım? Bu da çok güzel. Bunu alıyorum arkadaşlar. Satın al. Ve ay yıldız bana yeter. Ana bana ama yetmiyor mu?
Bir de bunu deneyelim. Aa, gene yetmiyor diyor. Neyse arkadaşlar, biz turlarımıza devam edelim. Frank'le olmadı ya. Niyeyse. Arkadaşlar bu ikinci videomuz değil galiba. 3 bu arkadaşlar. Evet, üçüncü videomuzda bu arada karşınızdayız. Benim canımı mı azaltıp kaçmaya mı çalışıyorum? Arkadaşlar gidiyorduk. Aha, orada bir search var. Ama özel gücümün dolduğunu bilmiyorlar ikisi de. Dur bekleyin ben şunları. Ya bana mı sataşacaksın sen? Oo, herkesin takıldım, iyi ki özel gücüm dolmuştu. Eyvah ya arkadaşlar, ikisi ama bana nasıl şey yapabildi? Neyse çıkak. Ya işte birinci olmuşuz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de Leon'u deneyelim mi? Dene. Deneyelim arkadaşlar, hadi bakalım. Arkadaşlar güzel aslında ateş ediyor. Bakın şöyle bakalım. Oo, tamamen görünmez oluyoruz. Ama vurunca geri açılıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın izleyin. Bakın hemen şöyle öldürüyorum. Dibine gidiyorum. <laughs> Gene çık. Yok ya, şöyle kalsın. Nasıl çıkacağız arkadaşlar? Kaydedeceğiz galiba. O. Arkadaşlar bu arada arkadan da şey var. Ankara'da şiddetli bir yağmur var. Neyse arkadaşlar biz şeyimize dönelim. Arkadaşlar 62 bin videom var. Arkadaşlar bir dakika diyeceğim. Bu ne? Yok artık. Kaç tane düştü? Canı da azalttı ama.
Orada bir Mortis var ama şaşırdım arkadaşlar. Yoksa korkmadım. Gideceğim hatta. Oo, şey de varmış ya. Willow. Willow'da Mortis kaçıyor. Neyse şunu da bir alalım. Hı. Orada da var. O savaş var burada. Hayır. Aa. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyeceğim bilerek. Çünkü zaten videomu bitireceğim. Nasıl isterseniz arkadaşlar. Nereden video bitiriyorum diyeceksiniz. Arkadaşlar bakın bura 10 olunca bitiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeniden bitiriyorum ve bay bay. Bay bay. Bay.